Arkadaşlar merhaba. Bugün de Dark Phoenix efsanevi baş düşmanı nasıl keseceğinizi göstereceğim. üç karakterle göstereceğim arkadaşlar. Ay Şövalyesi, Venom ve Thor'la göstereceğim. Hemen Ay Şövalyesi ile başlayalım. Zaten diğer efsane baş düşmanları nasıl kesileceğini göstermiştik Ay Şövalyesi ile. Bir de Dark Phoenix'le gösterelim. İlk olarak üzerine gelmesini bekliyorsunuz arkadaşlar şu şekilde. Geldikten sonra hasarınızı atabilirsiniz. Bunda önemli olan şu morlara dikkat etmek. Ben hortuma yakalandığım için kaçamadım ama sıkıntı yok. Ay Şövalyesi'nin Y P iyileşmesi var. Şöyle. Bu faz otuza kadar. E, otuz faza kadar bu etraftaki morlara dikkat ediyorsunuz. Buna geldikten sonra arkadaşlar şimdi tekrar üstüme gelecek. Göstereceğim. Şimdi sol yapıyorsunuz buradan da. Eğer ona yakalanırsanız sizi tutuyor. Sarsılıyorsunuz yani. İkinci fazda ise bir üzerinize gelir. Bir de e, mor bir saldırı yapıyor. O da sizi tutuyor. Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Burada morlardan kaçıyorsunuz. Bura bittikten sonra tekrar saldırabilirsiniz şu şekilde. Şimdi tekrar kaçacağım. Bana bir şeyler gönderecek. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ikinci fazda unutmayın. Üzerinize geldikten sonra mor bir saldırı yapıyor. Ona yakalanmıyorsunuz kesinlikle. Son faz. Burada karakter değiştireceğim. Ortaya geliyor burada. Burada bir sağ bir sol kaçıyorsunuz. Hızlı hızlı saldırılarından yapıyor. Bundan e, ortada geniş bir çemberden vuruyor. En alta geçerek ya da köşeye geçerek kurtulabilirsiniz bundan. Buradan direkt böyle bu şekilde kaçıyorsunuz. Şu üstteki bar dolduğu zaman şu an doldu. E, bu da vurarak doluyor arkadaşlar. Şöyle böyle bir şey oluyor. Sağ ve sol olarak ayrılıyor şurası. Burayı dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Şu şekilde sağa sola gelerek. Bura çok vuruyor. Şöyle karakter değiştirerek oynayacağım burayı. Eğer bu sağda ya da solda direkt kalırsa bir karakteriniz otomatikman tek yiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu yaptıktan sonra hasarınızı atabilirsiniz. Burada da bitti sanırım. Aynen. Şimdi başka bir karakterle gösterelim hemen. Venom'a geçeceğim.
Arkadaşlar birinci seviyede gösteriyorum. Bunun sebebi de e, daha şimdi açtım. Birinci seviyesi açık sadece. Hemen e, göstermek için videoyu çekiyorum. Venom'da eğer varsa elinizde biraz dikkatli oynamanız gerekiyor. Çünkü Venom çok güçlü ama bir o kadar da Y P'si düşük bir karakter. Hemen ölebilirsiniz. Şöyle. Keşke. Tamam. Gördüğünüz gibi. Bunlar üzerinize doğru gelir. Şöyle kaçıyorsunuz bunlardan. Çok hasar atar. Dikkat edin. otuz X'e geldik. Bu fazı geçtik. X faz kolay zaten. Çok bir zorluğu yok. Sadece morlardan kaçıyorsunuz. Bunda üzerine gelmesini bekliyorsunuz ilk başta. Şimdi de sol yapıyorsunuz. Sağ sol yaparak rahat bir şekilde dodge'layabilirsiniz. Ondan sonra hasarınızı atarsınız. Rotasyonu uyguladıktan sonra kaçıyorsunuz. Kafanıza bir şeyler yolluyor çünkü. Karakter değiştirmem lazım. Ölecek gibi olursanız direkt karakter değiştirin. Az önce ben bir yakalandım. Şöyle. Bir saldırı daha yapmasını bekliyorum. Aynen. Şimdi değiştireceğim karakterimi. Son faza geldik. Burada hızlı hızlı üzerimize skill'lerini atacak. Şu şekilde göstereceğim. Sağ sol sağ sol yaparak hızlı hızlı kaçarsınız. Aşağı geliyorsunuz. Mor daireden de kaçıyorsunuz. Şimdi saldırabilirsiniz. Şöyle. Burada karakter değiştireceğim. Yakalanmak istemiyorum. Şöyle biraz vuracağım ki barda olsun, zaten çok az kalmış. Şimdi karakter değiştirebilirim. Burada dediğim gibi dengede tutmaya çalışıyorsunuz. Sağ ve sol var. Şöyle sağa geçerseniz sağ tarafa, sol tarafa geçerseniz sol tarafa doğru artıyor. Şöyle dikkatli bir şekilde oynayalım. Burada ölmezseniz arkadaşlar Profesör, Profesör X geliyor. Bunu tutuyor. Orada rahat bir şekilde hasarınızı vuruyorsunuz bu şekilde. Ondan sonra da öldürüyorsunuz zaten. Bu da bu şekildeydi. Bir de hemen hızlı bir şekilde Thor'la gösterelim. Normalde beş kez gösterecektim de arkadaşlar, e, video çok uzun olmasın, sıkılmayın diye üç karakterle yapacaktım. Yoksa şöyle takımlarımı ayarlamıştım. Hulk zaten e, kolay arkadaşlar. Çünkü Y P yenilenmesi olduğu için onu göstermeme hiç gerek yok diye düşündüm. Ölmüyorsunuz o karakterle. Otomatikman Y P yeniliyor o karakter.
üç kez yapalım da hem göstermiş olalım hem de video uzun olmasın. Üstüme gelmedi bu sefer ama şöyle ben gene bekledim. Vurduktan sonra şöyle hasarımı atacağım. Bunlardan üstlerinize doğru takip eder bunlar. Patlar olduğu yerde. Ondan kaçıyorsunuz dediğim gibi. Şimdi hasarımı atacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Thor da çok güçlü burada. Şimdi ilk, ikinci faza geçtik. Üzerime gelecek. Sağ sol yaparak dodge'layacağım iki skill'inde. İlk fazla bir kere üstünüze geliyor. İkinci de hem üstünüze gelip bir de e, mor bir saldırı yapıyor. O tutuyor sizi. Ona dikkat ediyorsunuz dediğim gibi. Şöyle. Şimdi saldırabilirim. Şu şekilde. Kaçacağım şöyle. Hasar yemeyeyim. Bunlar bizi takip ediyor. Olduğu yerde patlıyor. Şöyle kaçtım. Şimdi hasar atabilirim. Hasarım biraz geç devreye girdi ama sıkıntı yok. Direkt şöyle yapıp son faza geçeceğim. Şimdi ortaya gelecek. Burada dengede tutuyoruz. Sağ sol sağ sol yaparak bütün skill'lerini attıktan sonra zaten Profesör X gelip bunu tutuyor. Donduruyor. Oradan sonra da hasarınızı çıkartabilirsiniz. Şöyle kaçalım. Şimdi bu tarafa geçiyorum. Sol tarafta çok birikti. Thor'a geçebilirim şimdi, zaten bitti. Geçtim hemen. Hasarımı atıyorum. on üç x'te takılı kalmasının sebebi arkadaşlar orada bir duruyor. Ee, son faza geçiyor. Bu faza geçmek için bekliyor. O yüzden hasar atmadı. Bilginiz olsun. Ama şöyle. Üçüncü skill'ini bekleseydim iyi olurdu ama. Şöyle sağ sol sağ sol yaparak kaçacağım. Aşağı geçecektim ama karakterim yavaş olduğu için hiç sıkıntı yok. Burada üzerinize geliyor. Kaçıyorsunuz sadece, bir şey yapmıyorsunuz. Şöyle kaçtım. Şimdi hasar atabilirim. Zaten bitti sanırım. Bakalım. Aynen öyle.
Dark Phoenix'i bu şekilde kesiyorsunuz arkadaşlar. Anlatmam gereken ee, başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi kesmesi çok zor değilmiş. Ee, ben hemen çözdüm. Size de hemen gösterdim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz e, videomu beğenip bana destek olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki bu beğeniler kanal etkileşimi için çok önemli. Abone olursanız da çok e, memnun olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.